Merhaba sevgili gençler, hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Ben felsefe öğretmeniniz Nurdan Çelik. Felsefe 11. sınıf 2. dönem 1. yazılı hazırlık çalışmamızı yapacağız sizlerle. Çıkma ihtimali olan konularımızdan güzel sorular hazırladık. Başarılı olacağınıza inanıyorum. Haydi hazırsanız başlayalım. Evet, ilk sorumuz sevgili arkadaşlar boşluk doldurma. Aşağıda boş bırakılan yerleri dolduracağız sizlerle birlikte. Yüzyıl felsefelerini işliyoruz biliyorsunuz 11. sınıf felsefede. Hangi yüzyıl felsefesi Rönesans felsefesi olarak adlandırılıyor? Hemen hızlıca düşünmenizi istiyorum. 15, 17. yüzyıl felsefesi Rönesans felsefesi olarak adlandırılıyor. O zaman ilk boşluğumuz 15 ve 17. yüzyıl. Devam ediyoruz. 15-17. yüzyılda Rönesans ile Avrupa'ya yayılan, Rönesans'la Avrupa'ya yayılan, eski alandan yeniye geçiş anlamına gelen, şimdi eski olandan yeniye geçiş anlamında kullanılan bir kelime vardı. Biz buna ne diyoruz gençler? Yeniden doğuş adını veriyoruz. Peki size sorum şu. Neyin yeniden doğuşu? Söylediğinizi duyar gibiyim. Antik Yunan felsefesinin. Antik Yunan felsefesinin yeniden doğuşu olarak bu dönemi adlandırabiliriz. 15-17. yüzyılda önemli köklü değişiklikler yaşanıyor. Bunlardan ilki bilgi alanında, ikincisi hukuk alanında, üçüncüsü de tabii ki siyaset alanında önemli çalışmalar yapılıyor. Aynı zamanda 15 ve 17. yüzyılın temel problemlerini oluşturan şeyler de hukuk, bilgi ve siyaset alanındaki çalışmalardır diyebiliriz. Şimdi bu dönemde ideal devlet düzeni arayışları, ideal devlet düzeni arayışları, yani ideal dediğimizde ne diyeceğiz? Olmasını istediğimiz, hayal ettiğimiz, arzuladığımız ideal devlet düzeni arayışlarına biz ne diyoruz? Ütopyalar adını veriyoruz gençler. Bu dönemde bu arayışlar ütopyaları ortaya çıkartmıştır. Şimdi güçler ayrılığı ilkesini ilk defa ortaya koyan filozofumuz kimdi? Montesquieu diyebiliriz gençler. Ve güçler ayrılığı ilkesi bakın siyaset alanında yapılan çalışmaları da kapsar. Güçler ayrılığı ilkesinden ilk bahseden filozofumuz Montesquieu'dur. Birinci sorumuzu bu şekilde tamamlamış olduk. İkinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi 15-17. yüzyıl felsefesinin ortaya çıkmasında etkili olmamıştır? Şimdi biliyorsunuz yüzyıl felsefelerinin ortaya çıkmasında belli bazı faktörlerin olduğunu biliyorsunuz. Şimdi bu faktörlerden hangisi Değildir diye soruyor bize, onu bulacağız. Coğrafi keşifler 15-17. Yüzyılı etkilemiş miydi? Evet, etkilemişti sevgili gençler. Aynı zamanda matbaanın keşfi, okuryazarlığın artması gibi durumlar 15-17. Yüzyıl felsefesinin ortaya çıkmasını etkilemiştir. 12. yüzyılda biliyorsunuz yapılan çeviri faaliyetleriyle birlikte 15-17. yüzyıl özellikle Rönesans'ın ortaya çıkmasına kaynaklık etmiştir. Da Vinci, Michelangelo gibi sanatçıların yapmış oldukları çalışmalarda yine bu dönemin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Ama Avrupa'da kilisenin egemenliğinden bu dönemde bahsetmek mümkün değildir gençler. Bu hangi döneme ait bir özellikti? 2. 15. yüzyıla ait bir özellikti. Avrupa'da kilisenin egemenliği özellikle 12. yüzyıldan itibaren sarsılmaya başlamıştı. Artık bu dönemde kilisenin egemenliğinden çok da fazla söz etmeye gerek yok. Çünkü etkisi kalmamıştır. Peki, devam ediyoruz ikinci sorumuz, üçüncü sorumuzdan. Aşağıdakilerden hangisi 15-17. yüzyıl felsefesinin karakteristik özelliklerinden değildir? Şimdi burada biz 15-17. yüzyıl felsefesinin özelliklerini sorduk. Bu size klasik soru olarak da karşınıza gelebilir. O yüzden dikkat edelim. Antik Yunan felsefesinin yeniden doğuşudur. Boşluk doldurmada da gördük sevgili gençler. Yeniden doğuştu. Buna biz ne diyorduk? Yeniden doğuşa Rönesans adını veriyorduk. Antik Yunan felsefesinin yeniden doğuşudur. Evet, doğrudur. Avrupa'nın aklın ışığıyla aydınlanmasıdır. Şimdi Orta Çağ felsefesinde din ve dinin bütün alanlardaki egemenliğinden bahsetmiştik. Artık bu dönemde akıl tekrardan ön plana geldiği için aslında yeniden doğuş adını da veriyoruz. Avrupa'da aklın ışığıyla aydınlandığı bir döneme geçiliyor. Tabii ki 15-17. yüzyılın özelliğidir. Modern düşünce bu dönemde ortaya çıkıyor gençler. Bakın bu dönemde skolastik düşünceye karşı modern düşünce ortaya çıkıyor. Bu da 15-17. yüzyıl felsefesinin özelliklerinden bir tanesidir denilebilir. Bilimsel yöntem bu dönemde etkili olmaya başlamıştır. Bu da yine 15-17. yüzyıl felsefesinin özelliklerinden bir tanesidir. Ama Fransız İhtilali bu dönemde mi gerçekleşti? Hayır sevgili gençler. Fransız İhtilali, sanayi devrimi gibi olaylar bundan sonraki dönemde, yani 18-19. yüzyılda gerçekleşen bir olaydır. O yüzden doğru cevabımız Edirne olacak. Peki bu dördü neydi? Bu dördü 15-17. yüzyıl felsefesinin özelliğiydi. Bunlara dikkat edelim. Klasik sorularda da karşımıza gelebilir. Devam ediyorum diğer sorudan.
15-17. yüzyılda öne çıkan görüşler nelerdir? Şimdi 15 ve 17. yüzyılda sevgili gençler 4 tane önemli görüşümüz vardı. Gelin bunları yazalım, sonra çok küçük bahsedelim. İlki hümanizm bu dönemde ortaya çıkıyor. Hümanizmle birlikte aslında Kartezyen felsefe dediğimiz bir felsefeden bahsedeceğiz. Aynı zamanda bu dönemde bilimsel yöntem ve hukuk felsefesi ortaya çıkmıştır, bilimsel yöntem. Şimdi hümanizm gençler biliyorsunuz Orta Çağ'da bireye değer verilmeyen bir anlayış vardı. 15-17. yüzyıl felsefesine geldiğimizde insanı önemseyen, bireyi temel alan bir anlayış ortaya çıkıyor. İşte biz buna hümanizm adını veriyoruz. Kartezyen felsefe daha çok çözümlemelerle ilgili bir felsefedir. Yani bilgi alanında yapılan çözümlemelerle ilgili bir felsefedir. Bilimsel yöntem bu dönemde biliyorsunuz bilimin ve aklın ön planda olmasıyla birlikte bilimsel yöntem alanında da çalışmalar yapılıyor. Hukuk felsefesi, yani bu dönemde devletin bireyle olan ilişkisi, güçler ayrılığı mı, güçler birliği mi, liberalizm mi, mutlak monarşi mi gibi anlayışlar tekrardan gözden geçiriliyor. İşte aslında 15-17. yüzyıl felsefesinde temel olarak bu dört görüş öne çıkmıştır ve bu dört görüşle ilgili filozoflarımız çalışmalar ortaya koymuşlardır diyebiliriz. Bunlar önemli. Özellikle hümanizm karşınıza klasik soru olarak çıkabilir. Bunun yanında hukuk felsefesinden belki karşınıza birkaç soru çıkma ihtimali var diyebiliriz. Peki. Devam ediyoruz. Şimdi gençler bu dönemde ütopyalar ortaya çıkmıştı biliyorsunuz. Ütopyalar neydi? Hayali devlet tasarımları, hayali devlet düzenleridir. 15-17. yüzyılda ortaya çıkan ütopyaları biz ikiye ayırıyoruz. İstenilen ütopyalar ve istenilmeyen ütopyalar. Şimdi bunları şu şekilde ayırt edeceğiz. İstenilmeyen ütopyaların diğer ismi korku ütopyaları. Korku ütopyaları olarak da adlandırılıyorlar. İstenilen ütopyalar ise normal ütopyalar gençler. Bunlar da daha çok ne diyelim ideal devlet düzenleri. İdeal devlet düzenlerinden bahsediliyor. Şimdi istenilmeyen ütopyalardan başlayalım. İstenilmeyen ütopyalar korku ütopyaları olarak da adlandırılıyor. Bakın bir sürü bilim kurgu filmi var. Bu bilim kurgu filmlerinde işte insanlığın sonunun kötü bir şekilde geleceği, insanların bir anda yok olduğu, böyle daha çok kötü şeylerle ifade edilen durumlara biz istenilmeyen ütopyalar adını veriyoruz. İki tane önemli eserimiz var. 1984 belki okuyanlarınız vardır ve Cesur Yeni Dünya adlı eserimiz gençler istenilmeyen ütopyalara örnektir. Bunlarda nelerden bahsediliyormuş? Tekrar söyleyelim. Dünyanın kötü sonunun kötü bir şekilde geleceği ya da insanların daha kötüye doğru evrildiği bir sürecin bahsedildiği şeylere biz istenilmeyen ütopyalar, yani olmasını istemediğimiz ütopyalar adını veriyoruz. Peki istenilen ütopyalara baktığımızda sevgili gençler, bunlar daha çok şu anki durumdan daha iyi bir duruma nasıl geçerizin arayışlarıdır. En önemli eserlerimizden bir tanesi biliyorsunuz Platon'un Devlet adlı eseridir. Belki okuyanlarınız vardır yine burada. Diğeri Farabi'nin El Medinetül Fazla. El Medinetül Fazla adlı eseri istenilen ütopyalara örnektir. Yine Güneş Ülkesi, Canapella'nın Güneş Ülkesi, Yeni Atlantis ve Thomas More'un gençler biliyorsunuz Ütopya adlı eseri istenilen ütopyalar olarak ifade edilebilir. Yani bundan kastımız nedir? Böyle olmasını daha herkesin mutlu olduğu, daha herkesin gülüp eğlendiği, her şeyin yolunda gittiği ütopyalardan bahsediyoruz. O zaman şöyle kodlayalım. İstenilen ütopyalar gülen yüz, İstenilmeyen ütopyalar ise somurtan yüz, yani üzgün yüz olarak kodlayabiliriz sevgili gençler. Bunlar da bizim için önemlidir. Lütfen bunları da unutmayalım. Belki sizden ütopya nedir? Küçük bir ütopya örneği istenilebilir klasik sorularda. Ya da ütopya nedir? Ütopyalara örnek veriniz denildiğinde bu eserlerden yazmanız gerekecek. Evet, 18-19. yüzyılla ilgili aşağıda verilen düşüncelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazacağız. Yani aslında doğru yanlışla ilgili bir sorumuz var. Böylece 18-19. yüzyıl felsefesinde şöyle güzelce bir tekrar etmiş olacağız. 18-19. yüzyıl felsefesi aydınlanma olarak adlandırılır. Peki 17-18. yüzyıl felsefesi ne olarak adlandırılıyordu? Rönesans değil mi? Bu dönem ne olarak adlandırılıyormuş? Aydınlanma olarak adlandırılıyor. Bu ifademiz doğru mudur sevgili gençler? Evet, doğrudur. Peki bu dönem düşünürleri dini ön planda tutmuşlardır. Şimdi zaten din 15-17. yüzyılda bile terk edilmişken 18-19. yüzyılda dinin ön planda tutulması mümkün olabilir mi sevgili gençler? Hayır. Din Orta Çağ felsefesinde evet ön plandaydı ama şu an biz burada artık bilimi, aklı daha çok önemser hale geldiğimiz için buna yanlış olarak işaretleme yapıyoruz. Bu dönemde akıl önemli gözüktüğü için bakın aklı önemsiyoruz. Bu dönemde biz ne diyoruz bu döneme? Akıl çağı olarak ifade ediyoruz. Bu da bizim için doğru bir ifadedir. Bu dönemi Orta Çağ etkilemiştir. Şimdi bu dönemi etkileyecek olan dönem hangisidir? Bakın düz bir mantıkla bakacağız burada. Kendisinden önceki dönemdir. Yani Rönesans felsefesi bu dönemi etkilemiştir. 15-18. 17-18. yüzyıl felsefesi. Ama Orta Çağ'ın etkilemesi mümkün değildir. Zaten kendisinden çok daha önceki bir dönemde. O yüzden bu ifademiz yanlış olacak gençler. Evet, devam ediyoruz doğru yanlış sorularımıza. Fransız İhtilali ve sanayi devrimi aydınlanmaya temel olmuştur. Şimdi gençler 18-19. yüzyıl felsefesinde iki önemli olay yaşanıyor. Bunlardan ilki Fransız İhtilali, ikincisi sanayi devrimi. Bu iki önemli olay aslında bu dönemin temel problemlerinin oluşmasına da katkıda bulunmuştur diyebiliriz. Ve bu problemler üzerinden filozoflar arayışlar içerisinde olmuşlardır. O yüzden aydınlanmaya temel oluştururlar mı? Evet, oluştururlar. O yüzden bu ifademiz doğrudur. Siyasi ve dini otoritelere bu dönemde karşı çıkılmış. Zaten bakın karşı çıkış ne zaman başlamıştı? 12. yüzyılda Martin Luther'le başlamıştı. Bu dönemde de zaten siyasi ve dini otoritelere karşı çıkılıyor. Çünkü özgürlük önemsenmeye başlanıyor. O yüzden bu ifademiz de doğrudur. Düşünce özgürlüğü bu dönemde kısıtlanır mı sizce? Soruyorum size. Şimdi siyasi dini otoritelere ben karşı çıkıyorum. Aklımı önemsiyorum, aydınlanmadan bahsediyorum. Düşünce özgürlüğü kısıtlanmış mıdır? Düşünce özgürlüğü kısıtlansa ben bir kere bunları yapamam. O yüzden bu ifademiz yanlış olacak. Felsefede eski ekoller sürdürülmüştür. Şimdi bakın sevgili gençler, bu dönemde iki önemli olay yaşanıyor dedik. Bunlar neler? Fransız İhtilali ve Sanayi Devrimi. Bu iki yeni olay toplumda bir sürü problemin ortaya çıkmasına neden olmuş. O yüzden eski ekoller yaşanan problemlere cevap verememişler ve bu yüzden eski ekoller değil bu dönemde yeni ekoller ortaya çıkmıştır. O yüzden bu ifademiz yanlış olacak. Sanat, felsefe ve edebiyatta önemli eserler bu dönemde aydınlanma olduğu için verilmiştir diyebiliriz gençler. Bu da doğru bir ifademiz. Peki sanat, felsefe ve edebiyatta önemli eserler veriliyorsa bu dönemde aydın ve yazarlar sınıfı oluşmuş mudur? Hemen şöyle hızlıca düşünelim. Evet, oluşmuştur. Bu da doğru bir ifade olacak bizim için. Bakın böylece 18-19. yüzyılın aslında hem genel özelliklerini görmüş olduk hem de temel bazı noktaları, özellikle Fransız İhtilali ve Sanayi Devrimi bizim için önemlidir. Bunlar hakkında bilgi vermiş olduk size. Devam ediyorum. 17-18. yüzyıl felsefesinde öne çıkan problemleri yazınız sevgili gençler. Bu dönemde ortaya çıkan problemlere hemen baktığımızda 4 tane önemli problemimiz var. İlki bilginin kaynağı. İkincisi birey devlet ilişkisi.
Üçüncüsü ahlakın ilkeleri. Dördüncüsü varlığın oluşu. Varlığın oluşu. Şimdi sevgili gençler, 18-19. Yüzyıl felsefesinde 4 tane önemli problemimiz var. Bu problemlerden ilki bilginin kaynağı. Yani bu dönemde bilgiye ulaşmak mümkün müdür? Bilgiye ulaşmak mümkünse nasıl mümkündür? Yani nasıl ulaşabilirim ben bilgiye sorusu gündeme geliyor. İşte burada bazı filozoflarımız akıl ile, bazıları deneyimlerle, bazıları hem akıl hem de deneyimlerin olması gerektiğini ifade eden görüşler ortaya koyuyorlar. Birey devlet ilişkisinde gençler, bakın burada siyaset felsefesi olarak da adlandırılabilir. Burada mutlak monarşilere karşı çıkılıyor ve daha özgürlükçü, daha liberal anlayışlar ortaya konuluyor. Özellikle güçler ayrılığı ilkesinden bahsediliyor. Kimdi bu güçler ayrılığı ilkesinden bahseden filozofumuz? Montesquieu'ydu. Peki bu dönemde bir diğer problem, özellikle Fransız İhtilali ve sanayi devriminin getirmiş olduğu kargaşadan, yaşanan problemlerden ötürü ahlakla ilgili sorunlar ortaya çıkıyor ve bu konuda filozoflar çalışma yapıyorlar. Ahlakın ilkeleri de bu anlamda önemlidir ve varlığın oluşuyla ilgili temel çalışmalar ortaya konuluyor diyebiliriz. Burada varlığın oluşunda da önemli temsilcimiz var, Hegel'dir. O varlığın oluşumunu 3 aşamadan meydana geldiğini söyler. Tez, antitez ve sentez olmak üzere 3 aşamadan meydana geldiğini ifade eder ve varlığın oluşumunda şunu ifade eder. Diyalektik bir yöntemden bahseder. Diyalektik yöntem de şudur arkadaşlar. Her şey zıttını ve zıttıyla birlikte vardır ve zıttıyla birlikte varlığını devam ettirir anlayışı Hegel'in varlığın oluşuyla ilgili düşünceleri ortaya koymasını sağlamıştır. Tez, antitez, sentez süreçleri de bizim için önemlidir. Buna dikkat edelim. Klasik sorularda karşımıza çıkabilir. Diğer soruya geçiyorum. Şimdi bu yüzyıl felsefesinde dedik ki bilginin kaynağına yönelik görüşler var. Bu görüşleri karşısındaki görüşlerle eşleştireceğiz. 3 tane farklı görüşümüz var gençler bu dönemde. Empirizm, rasyonalizm, kritisizm. Ben kısaca bir bilgi vereyim. Sonra benimle birlikte buradaki bilgileri eşleştirmeye çalışın. Empirizm diyor ki doğru bilgiye akıl aracılığıyla değil, deneyimlerle ulaşılması gerekiyor. Yani bütün bilgiler doğuştan değil sonradan kazanılır. Yani insan doğuştan boş bir levha gibidir. Bu görüşü ortaya koyan kimdi? John Locke'tı. Buna biz ne diyorduk? Tabula rasa adını veriyorduk. Empirizme göre gençler bilgilerimiz elde etmiş olduğumuz deneyimler sonucu ortaya çıkar. Mesela biri size tavsiye verdiğinde Tavsiyeyi çok dikkate almayabilirsiniz ya da biri size öğüt verdiğinde işte sınava çalış, başarılı olman gerekiyor dediğinde aman çalışmasam ne olacak ki falan diyebilirsiniz. Ta ki ne zamana kadar? Sınav sonucundan olumsuz bir tecrübe elde edene kadar. Artık neyi öğrenmiş oluyorsunuz? Sınava çalışmazsam başarısız olurum görüşünü elde etmiş oluyorsunuz. İşte bakın deneyimlerle ulaşılması gerektiğini ifade eden görüşe biz empirizm adını veriyoruz. Bunun yanında doğru bilgiye akıl aracılığıyla ulaşılması gerektiğini ve bütün bilgilerin doğuştan aklımızda olduğunu ifade eden görüşe biz rasyonalizm adını veriyoruz. Diğer ismi neymiş? Akılcılık. Bir de kritisizm var. Kritisizme göre de gençler bilgiye ne sadece akılla ne de sadece deneyimlerle değil ikisinin birlikte olması gerektiğini ifade eden bir anlayış var. İşte biz buna ne diyoruz? Kritisizm adını veriyoruz. Haydi hazırsanız buradaki bilgileri eşleştirelim. Doğru bilgiye akılla ulaşılır. Doğru bilgiye kim akılla ulaşıyordu? Rasyonelistler, diğer ismi de neydi? Akılcılıktı. Bilgiye deneyimlerle ulaşılacağını ifade eden görüşümüz hangisiydi? Deneyimi gördük, empirizme gittik gençler. Diğer ismi neymiş? Deneyimcilik. John Locke tabula rasa düşüncesini bu görüşü açıklamak için ortaya koyuyor gençler. Tabula rasa boş levhaydı. İnsan doğuştan hiçbir bilgiye sahip değildi. Peki o zaman bilgilerimizi nasıl elde ediyoruz? Yaşamış olduğumuz deneyimlerle. Yani bir çocuk sobaya dokunmaması gerektiğini ne zaman öğrenir? Sobaya dokunduğu anda öğrenir gençler. Deneyim gördük. Nereye gideceğiz? Empirizme gideceğiz. Peki bilgiye hem akıl hem de deneyimlerle ulaşılacağını ifade eden bir görüşümüz vardı. Şimdi bu deneyim diyor, bu akıl diyor. Kritisizm ne diyor? Hem akıl artı hem de ne olması gerekiyor? Deneyim. Ancak bu şekilde doğru bilgiye ulaşılacağını ifade ediyorlar. Düşünüyorum o halde varım diyen Descartes doğru bilgiye akıl ile ulaşılacağını ifade ediyor gençler. Doğru bilgiye akıl ile ulaşılacağını ifade eden görüşümüz hangisiydi? Rasyonelizmde. Yine Descartes'ta düşünüyorum o halde varım düşüncesiyle bunu açıklamaya çalışmış. Yine Descartes'in ortaya koymuş olduğu bu düşünce, bu söz size yorum sorularında da karşınıza çıkabilir. Hem aklı aklınızda bulundurmanız gerekiyor hem de işte şüphe duymak ve kendimizden şüphe duymamamız gerektiğini ifade eden yorumlar yaparsanız tam bir puan alırsınız. İnsan zihni doğuştan boş levha. Boş levha dedik, deneyim dedik. Nereye gidiyoruz? Empirizme, yani deneyimciliğe gidiyoruz. Kant önemli temsilcisidir gençler.
Algısız kavramlar boş, kavramsız algılar kördür düşüncesini önermesini ortaya koyuyor. Bu kritisizmin önemli temsilcisi kimmiş gençler? Bunu da öğrenmiş olduk. Immanuel Kant'tır. Kant'a göre gençler algısız kavramlar boş. Bu ne demek? Yani diyor ki algılayamadığım şeyler zihin tarafından, benim görmediğim şeyler zihnim tarafından algılasam da boş. Peki kavramsız olan algılar da kördür. Yani ben bunu böyle kalem olarak görüyorum ama zihnimde herhangi bir karşılığı yok. Yine bunlar da nedir diyor? Kördür. Yani ne demek istiyor biliyor musunuz? Hem akıl olması gerekir bilgiye ulaşmak için hem de deneyim olmalı. İşte bu sözde yine yorum sorularında yorumlama olarak karşınıza çıkabilir. Önemli temsilcisi kimmiş? Immanuel Kant. Nereye gidiyorum? Kritisizme gidiyorum gençler. Bunlar önemlidir. Lütfen dikkat edelim ve buraya bir yıldız atalım. Bunlar size sınavda karşınıza çıkabilme ihtimali çok yüksek olan konular. Şimdi biliyorsunuz ahlak alanında çalışma bu dönemde yapılmıştı ve ahlak alanında önemli çalışmalar yapan iki tane filozofumuz var. Bunlardan ilki Immanuel Kant, ikincisi ise gençler Jeremy Bentham'dır. Şimdi bunların ahlak anlayışının önemli noktalarından bahsedeceğiz. Jeremy Bentham gençler faydayı önemser. Faydacılık, yani bunun diğer ismi nedir aslında felsefede? Pragmatizmdir değil mi? Yani bana fayda veren davranışlar, fayda veren şeyler ahlaklı olarak nitelendirilir gözüyle bakıyor Jeremy Bentham. Aynı zamanda gençler Jeremy Bentham'a göre tabii ki arkasındaki faydaya neye bakmamız gerekiyor? Yarara bakmamız gerekiyor. Bunun yanında Jeremy Bentham hazdan bahseder. Yani der ki bir davranışın ahlaklı olabilmesi için öncelikle bana haz ve mutluluk vermesi gerekiyor. Ve insan yapmış olduğu seçimlerden dolayı haz ya da işte üzgün de olabilir ve seçimleri sonucu insan ya mutludur ya da mutsuzdur. O yüzden yapmış olduğumuz seçimlerde neye göre hareket etmemiz gerekiyor Bentham'a göre? Hazlarımıza göre hareket etmemiz gerekiyor. Geldik Immanuel Kant'a. Immanuel Kant önemlidir, hatta çok çok önemlidir gençler. O ödev ahlakından bahseder. Yani biz Kant'ın ahlak anlayışını ödev ahlakı olarak nitelendiriyoruz. Ödev ahlakından kastımız nedir? İyi niyettir. Yani Kant diyor ki gençler, bir davranışta bulunuluyorsa bunların arkasındaki sonuçlara değil, yani bunların arkasındaki niyetlere bakılması gerektiğini ifade ediyor. O zaman Kant'a göre sonuçlar değil, Var olan niyetler önemlidir. Diyelim ki ben bir arkadaşıma yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama yardımcı olurken onu istemeden üzdüm. Şimdi Kant diyor ki bu davranışı incelediğimizde amacım iyi mi? İyi. O zaman bu davranış ahlaklı davranıştır. Sonucu kötü olsa bile. Buna biz ne diyoruz? İyi niyet diyoruz. Diğer ismiyle ödev ahlakı diyoruz gençler. Biliyorsunuz Kant'ın 3 tane ilkesi var. Maksimi de diyoruz biz bunlara. Diyor ki insanlığı araç olarak değil amaç olarak görmemiz gerekiyor. Yani insanlığı iyi şeyler için kullanacağız. Aynı zamanda ahlaklı davranırken insan aklının kullanılması gerektiğini ifade ediyor ve davranışlarda bulunurken bir evrensel ahlak yasası, yani herkes için geçerli olan fayda, herkes için geçerli olan iyiye göre hareket edilmesi gerektiğini ifade ediyor. Bizim için ödev ahlakı önemlidir, iyi niyet önemlidir. 3 tane maksiminden bahsettim. Bunlar da önemli. Jeremy Bentham nasıl bakıyor peki ahlak olaylarına? Pragmatizm, yani faydacı bakış açısıyla bakıyor. Fayda, yarar varsa ahlaklıdır. Aynı zamanda hazlara göre de hareket edilmesi gerektiğini ifade eden bir yaklaşım içerisindedir diyebiliriz. Önemlidir. Lütfen işaretleyelim bu ikisini de. Evet sevgili gençler, aşağıda verilen özelliklerin modern düşünceye mi yoksa skolastik düşünceye mi ait olduklarını eşleştireceğiz. Biliyorsunuz modern düşünce ve skolastik düşünce bizim için önemliydi. Klasik sorularda modern düşüncenin özellikleri sorulabilir, klasik düşüncenin özellikleri sorulabilir ya da modern düşünce ve skolastik düşünceyi karşılaştırarak yazınızda diyebilir hocalarınız. O yüzden lütfen buraya dikkat edelim. Şimdi modern düşünce gençler özellikle 15-17. yüzyıl felsefesinden sonra ortaya çıkan bir düşünceydi. Skolastik düşünce hangi döneme aitti? 2. 15. yüzyıl olarak adlandırdığımız Orta Çağ dönemine ait. Peki Orta Çağ'da ne hakimdi? Bütün alanlarda ne hakimdi? Din hakimdi değil mi gençler? Ona göre de bunları artık eşleştireceğiz. Peki felsefenin konusu dindir. Felsefenin konusu dinse hangi dönemden bahsediyoruz? Hangi düşünce anlayışından bahsediyoruz? Skolastik düşünceden bahsediyoruz gençler. Bu dönemde bilim felsefeyi etkilemiştir. Şimdi skolastik düşünce bilim etkiler mi felsefeyi bu dönemde? Hayır, etkilemez. Çünkü o dönemde felsefeyi din etkiliyordu. Daha doğrusu bütün her şeyi din etkiliyordu. O zaman buna ne diyoruz? Modern düşünce diyoruz. Hukuk kilisenin etkisi altındadır. Şimdi gençler sadece hukuk değil, hukuk, sanat, siyaset, felsefe de dahil olmak üzere bütün alanlar kilisenin etkisi altında olduğu düşünce biçimine biz ne diyoruz? Skolastik düşünce adını veriyoruz. Birey geri plandadır. Bakın bireyin önemsenmediği, bireyin geri planda olduğu düşünce biçimine biz Skolastik düşünce adını veriyoruz. İnsan merkezli bir anlayıştır. İnsan merkezli bir düşünceden bahsediyoruz ve insan merkezli anlayışa biz ne diyorduk? Hemen bunu da burada hatırlayalım. Hümanizm adını veriyorduk sevgili gençler. Bu da bizi neye götürecek? Modern düşünceye götürecek. Devam ediyoruz eşleştirme sorularımızdan. Modern düşünce ve skolastik düşünce dedik. Doğa bu dönemde din ile açıklanmaya çalışılıyor. Şimdi doğanın din ile açıklandığı düşünme biçimi nedir? Skolastik düşüncedir, değil mi? Yani skolastik düşünce için bizim için anahtar kavram nedir? Dindir, değil mi? Peki. Bilim sağladığı yarardan ötürü önemlidir. Şimdi bilim sağladığı yarardan ötürü önemliyse modern düşünce mi, skolastik düşünce mi gençler? Tabii ki modern düşünceye ait bir özelliktir. Düşünürler kiliseye ve otoriteye bağlı değildir. Düşünürlerin kiliseye ve otoriteye bağlı olmadığı döneme ya da düşünceye biz ne diyoruz? Modern düşünce adını veriyoruz. İnanç merkezli bir düşünce hakimdir. İnanç merkezli, din merkezli bir anlayışın hakim olduğu düşünme biçimine biz skolastik düşünce adını veriyoruz. Teoloji, teolojinin diğer ismi nedir? Hemen yazalım. Dindir gençler. Din bu dönemde felsefeye egemendir. Artık biliyorsunuz dinin egemen olduğu düşünme biçimine biz ne diyoruz? Skolastik düşünce adını veriyoruz. Felsefenin konusu insan, doğa ve evren. Yani felsefenin artık insana, doğaya ve evrene yöneldiği düşünme biçimine biz ne diyoruz? Modern düşünme biçimi diyoruz gençler. Evet sevgili gençler, felsefe 11. sınıf 2. dönem 1. yazılı çalışmamızı tamamladık. Umarım sizler için faydalı olur. İkinci yazılılarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.